Kıymetli takipçilerim, bugün Balıkesir Gönen Aqua bölgesindeyiz. Burada 372 metrekarelik arsamız satılık. Yerimizin drone görüntüsünü en başta gördünüz. Yerimiz asfalta yakın 207 metre. Resmi kadastral yolumuz burası. Ve aynı zamanda sağ tarafta da resmi kadastral yolumuz mevcut. Yerimizde resmi kadastral yola bitişik. Evet, burası Aqua Villalar bölgesi. Yerimizin etrafı bu şekilde. Evet, asfalt da burada. Yerimiz şuradaki elektrik direğinin bulunduğu yerde. Şimdi yerimize doğru yürüyorum. Yerimizi sizlere detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet, yerimizin içerisine girdim. Sınırımız buradan başlıyor. Yani elektrik direğinin olduğu yerden. Elektrik direğinden sonrası resmi kadastral yol. Yerimiz bu şekilde dikdörtgen şeklinde gidiyor. Yani bu şekilde dikdörtgen. Evet. Hemen resmi kadastral yolumuz da burada. Hem burada resmi kadastral yol mevcut. Hem de hemen önümüzde resmi kadastral yol mevcut. Evet, resmi kadastral yol burası. Yerimizde hemen elektrik direğinin solundan başlıyor. Bu şekilde dikdörtgen şeklinde, zaten drone çekimlerinde net bir şekilde göreceksiniz. Bu şekilde aşağıya doğru iniyor, yani asfalta doğru iniyor. Şöyle tekrardan etrafını gösterelim. Hemen karşımız asfalt. Söylediğim gibi yerimiz Gönen Aqua bölgesinde, villalar bölgesinde. Buraya iki katlı villa veya ikiz villa yaptırabilirsiniz. Gönen merkeze yakın villalar bölgesi. Hemen elektrik su alınabilir. Yerimiz arsa.
Ben şehir hayatından sıkıldım. Hem Gönen merkeze yakın yerim olsun, hem de doğayla iç içe bir yer de olayım, hem de asfalta yakın olsun diyorsanız sizler için harika bir yer. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.